Evet sevgili Bilgi Pınarı izleyicileri, mekanımız teyzemin evi, konumuz kuantum fiziği, konuğumuz Hande kardeşim ve dolu dizgin başlıyoruz. Kuantum fiziği nedir diyerek hemen böyle başla bakalım.
Ee, nicem mekaniği e, veya dalga mekaniği olarak da adlandırılan kuantum fiziği e, en basit tabiriyle
Bir saniye Doğukan, şimdi başladık ama yok yok program
Şey, prova mı yapıyordunuz?
yok video çekiyoruz.
başladı. İstiyorsan sen de gel hemen gir gir, biz de gelene git denmez, gel.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Doğukan yeğenim zaten biliyorsunuz. Ben kuantum mekaniğinden bahsediyordum.
Kuantum mu? Ve Bitcoin değil mi?
Yok, Bitcoin değil. Sen e, kağıtlarla geldin.
E bana Bitcoin çalış dedin.
Ben evet dedim ama e, şimdi Hande'ye de çalış dedim. O da kuantum mekaniği çalıştı ve bayağı dolu.
Evet.
Böyle şurada bir kaç sayfa var?
kırk beş sayfa var.
kırk beş sayfa yazı var. Sende kaç sayfa var?
Benim on altı on altı.
on altı. Sen ne kadar süre çalıştın?
Benim bir haftamı aldı ya.
Sen ne kadar süre çalıştın?
Bir buçuk ayda çalışıyorum ben bunu.
Bir buçuk ay çalışıyor. Ama siz lafınızı unutmayın. Hemen e, Mehmet gir istersen, orada bekleme. Ne oldu, bir gelişmeyle geldin gibi.
Ben de sen e, kısıtlamalarla ilgili haberlere bak dedin ya.
Ha.
Ona baktım, bir on beş dakika falan oldu yani.
Gel otur. Otur. on beş dakika önce dedim. Evet hatırlıyorum.
Haber sunuyoruz sanki. Ne gelişmeyle gelmiş olabilir?
on beş dakika ama ben, ben bir şey sordum o yüzden.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, şimdi sen on beş dakika çalıştın kısıtlamalarla ilgili ve e, bir ay önceki haber. Sen bir hafta çalıştın.
Bir hafta çalıştım on altı.
Sen bir buçuk aydır çalışıyorsun ama ben bilmiyorum hangisini yapalım.
Soru mu bu?
Bence benimkini yapalım. on
Benimki
Bana bana bu şey geldi, bu çünkü gündem, güncel yani.
dakika önce şey yaptım. Bir de ben tek yani telefondan açtım.
Gündem ve güncel.
Çocuk çok emek harcamış bayağı.
Sadece gündem değil yani hani. Ee, siz de yani şey yapmayın şimdi, hani kendinizi de çok zorlamayın.
sen açmasaydın ya.
Şurada sizi de ilgilendiren ama hayır bak herkesi ilgilendiriyor.
Çok yoruldum.
Ben hemen bu konuya geçiyorum izin verirseniz.
Telefondan aç.
Yani
Seyirci çünkü çok merak ediyor şu an muhtemelen.
Evet.
Şimdi değişimler ne? Kısıtlamalarla ilgili güncellemeler.
Evet.
Nikah ve nikah merasimi vesaire şeklinde düğünler işte düşük orta riskli illerde yüz kişi, öbürlerinde elli kişi sınırlamalı olacak ve bir saati geçmeyecek. Gayet ne diyorsunuz bu arada? Siz, önce size sorayım sonra ben fikrimi söyleyeyim moderatör olarak.
Yani bence mantıklı yani.
Olabilir evet.
Hani sonuçta çok riskliyse,
maddi açıdan da iyi bir şey.
Ama atladıkları bir şey var.
yani çok riskliyse elli.
Niye maddi açıdan niye?
Ya zaten o kişiden fazlası zaten daha çok hani külfet, maddi külfet.
Ama onların getirdikleri takılar var.
Hepsi getiriyor mu bakalım? Şimdi bir aile dört kişi geliyor diyelim. Birisi takıyor, diğerleri oturuyor, yiyor, içiyor yani.
Evet, o zaman sadece takıyı getiren gelir.
Ha, öyle bir şekilde.
Öyle o şekilde mantıklı.
Evet.
Ama düzenlemede bir tane mantıksızlık var. Ben hemen söyleyeyim.
Evet.
Şimdi diyelim ki Uşak'taki biriyle Çorum'daki biri evleniyor. Şimdi Uşak düşük riskli, Çorum işte daha yüksek mesela. E ne olacak? Şimdi hangi riske göre? yüz kişi mi elli kişi mi mesela? Orada bir eksik var.
Orada iki şehrin ortalaması alınacak.
O zaman yüzde ellinin de ortalaması yetmiş beş kişi mi gelebilecek mesela?
Yok, bence öyle değil. Bence hangi ilde e, düğün yapılacaksa oranın riskine göre elli ya da yüz kişidir.
Ya saçma.
Yani
Ya bence yazı tur atılır yani.
Bu en mantıklı bu gibi ha. Hem de bak iki taraf var.
orada biraz şansa geliyor.
Yazı tura da şanslı.
Evet.
Gelin damat tarafı. İki taraflı bir iş bu düğün. O yüzden yazı tura
Şöyle
Atıyorsun.
bence şey yaptı.
attı tuttu. Ee, Uşak tarafına gidiyor.
<laughs> Uşak'tı. Şimdi sivil toplum kuruluşları, meslek odaları, kooperatif vesaire e, üç yüz kişiyi geçmeyecek şekilde yapılacak. Buna ne diyorsunuz? üç yüz kişi. E, salona zaten üç yüz kişi girer.
Yani niye üç yüz kişi?
E yani fazlası zaten kaos olur.
E, daha fazlası sığmaz.
Herkes bir tek bir ağız, aynı ağızdan konuş falan filan.
E tabi kadınlar gününde bile değil mi?
Böyle gürültü, uğultu.
Hani yirmi kişi bile oraya fazlasıyla yetiyor.
Ama mesela yani niye üç yüz? Hani iki yüz elli de olabilirdi. iki yüz de olabilirdi. üç yüz de fazla değil mi yani?
üç yüz şöyle mantıklı. E, yetmiş beşin dört katı belki, o yüzden mantıklı, ben buldum onu.
Ha, tamam o zaman.
E,
Niye yetmiş beş?
yetmiş beş.
ya o da işte yirmi beşin üç katı falan deyip geçiyorum. Evet ben e, şey oldu. Hani belli bir süre yükümlülüğüm var benim. Diğer hususlardaki uygulamalar il hıfzı saha kurulları tarafından. Bu halkı ilgilendiren bir şey. Hıfzı saha zaten halk yani çok bilmez. Mesela ha, sen biliyorsun da yani genel olarak e, çok bilinen bir şey değil.
Yani kan, aşı.
E, senin bildiğin de bu kadar işte, kan aşı falan, neyse.
Geçelim.
E, restoran, lokanta vesaire işte yeme içme yerleri sabah yedi, akşam yedi, çay bahçesi mesela. Sabah yedi, akşam yedi. Bu da gayet değil mi yerinde.
Bence de.
Ben düzenlemeyi yerinde buluyorum. Neden?
Evet.
Ya çay o saatlere içilir zaten. O saatten sonra kim içecek yani?
O saatten sonra bence de hiç geri...
Ya tamam da ben şimdi ailemle yani işten çıkmışım.
Ha?
Bir çay içmek istiyorum çay bahçesinde.
E tamam işte evinde içeceksin.
Git evine iç.
Ev, evde evde kalırsan zaten o çayı da içersin yani evde. Ama sizin ailenizin çay bahçesi vardır evde. Biz, bizim yok, biz fakiriz yani, o yüzden.
Tamam. Bizim de yok.
Yani <laughs> o zaman ne sorun yok o zaman bize. Zenginler düşünsün, boşver. Şimdi evet ben devam ediyorum. Ee, halı saha işte e, ve benzeri tesisler sabah dokuz akşam yedi. Bu da çok yerinde. Ne diyorsunuz? Yerinde mi?
Yani zaten e, sağlıklı olmak için zaten erken kalkmak lazım. O saatte yani hani spor zaten sağlıklı.
E tabi sabah dokuzda git maçını yap. En geç akşam
Aynen.
Ama arkadaş grubunla da mesela sabah dokuzda halı sahaya alamazsın ya.
yedi ve ben... He.
Abi.
Yani
Ya o güne
Ya sporcular
ben ayarlamam.
başlangıç olarak.
anlarsınız, gidin sabah dinç bir şey,
Ya ama şimdi ma-
Yani bizim
çakı gibi gidin yapın maçınızı.
mantıken baktığında ben yaptığım her halı sahada biz her hafta iki tane yapıyoruz.
Ha.
Ya on on birde yapıyoruz ya on iki birde yapıyoruz.
Tamam o zaman. Bundan sonra haftada sıfır olacak.
Ya on bir on iki.
Çünkü ikisi de aralığın dışında.
Yani çünkü <laughs> hani iş çıkış saati o saatten sonra yani kim hangi yani kim öğlen bir iki maçı yapmış, öğlen on iki bir maçı yapmış.
<laughs> Ama şöyle atladığım bir nokta var. Atladığım bir nokta var. Şimdi anlatacağım. Atladığım bir nokta şu. Ee, zaten dokuzda sokağa çıkma yasağı. Sen ne ara maçını yaptın, ne ara gittin, ne ara duşunu aldın. yedide olursa anca yetişecek işte. Gayet bence makul. dokuza
Bence de.
ama halı saha yapan bir kişi de hani evin etrafında yapar yani ne bileyim. Uzağa da pek fazla yani iki saatlik yol.
sen Bursa'ya gidenlerden haberin yok herhalde.
Otobüs kaldırıyorlar halı sahada.
Ama hatta Bursa'dan dolayı ben altıya çekilebilir. altıda olursa dokuzda anca İstanbul'a yetişecekler.
Bursa için halı saha mı gidiyorlar?
Diyorsun. Evet.
Tabii tabii. Halı saha için Bursa'ya.
İstanbul'dan Bursa'ya.
<laughs>
Bursa için halı sahaya gidiyor.
Halı saha bahane, Bursa şahane. <laughs>
Evet. Şimdi neyse. Ee, bu haber çok olumlu bir haber. Pozitif kareler Türkiye'den.
Hı.
Kamunun çalışma saatleri normale döndürülecek diyor. Normale döndü. Bu, bu işaret fişeği. Normale döndük aslında. Kısıtlama da bitti. Covid de bitti.
Nasıl?
Çal- kamunun çalışma saatleri normale döndü. Yani e, bu mutlulukla karşılanması gerekiyor. Bunu, bunun üzerine çok altını çizmediler
Normalleştik mi yani artık?
Bayağı.
ama ben bunu çok özel bir satır olarak görüyorum. Yani bu madde çok önemliydi.
Yani
Şimdi son dakika hani
Normal ha, son
Yani son dakika niteliğinde bir şey zaten.
normalleştik diyebilir miyiz?
tabii alta yazalım böyle.
Türkiye normale dönüyor.
Son dakika onu efekti kullanırız.
yani her şey bu maddeye kadar mıydı yani?
Buraya.
Bu maddeden sonra artık bitti hani artık Covid diye bir şey yok.
Yani öyle düşünülebilir herhalde. Ama ben e, seyirciye karşı yükümlülüklerim olduğu için gerisini de okuyacağım. Yine biz şey yapma, e, seyirciler Bilgi Pınarı farkıyla siz tüm maddeleri bizden duyacaksınız.
Tabii.
E, devam ediyorum. Sokağa çıkma saatleri işte sınırlı olan altmış beş yaş üstü ve yirmi yaş altı grubundakilerle ilgili bazı değişiklikler yine olacak. Yani böyle bir haber bu da.
Ee, saati.
E, ilgililerin şey e, ne diyor? Şey yapıyor, arttırılacak diyor. Yani orada bir bugüne kadar kaç ne kadar çıkıyorlardı bunlar?
Saatle yok.
Çıkamıyorlardı.
E tamam işte hiç yoktan iyidir artık böyle. <laughs>
Gerçekten attırmışlar. <laughs>
Arttırma var. E, bu da bence çok e, yürekleri ısıtacak bir haberdi. E, ama hangi saatler çıkacaklar onlar hala belli değil yani. Hani arttı.
Ben mesela şu sa- şu saatte çıkıyorum.
Mesela iki saat ama hangi?
Hani
Ya şöyle anlaması basit. Eğer ceza yerlerse anlarlar ki o saat değilmiş. Evet.
Deneme yanılma yöntemiyle.
Aslında var ya bak bu da ibretlik bir olay.
En iyi öğrenme <laughs> neydi?
En, en iyi öğrenme denemiyorum ama bak şöyle altmış beş yaş yaşındaki insanlar Ee, zaten bugüne kadar birçok şeyi deneme yanılmayla öğrenmişler. Ama öğrenmenin sonu yokun böyle, e, tezahür bulmuş hali. Ben yani bunu filozofi anlamında evet bilim kurulu.
Yani bunu bile düşünmüşler mi diyorsun?
Bu arada bir şey fark ettiniz mi? Bak biz de bilim kurulu gibi dizilmişiz.
Evet.
Evet.
Yani bilim kuruluna da buradan saygılar sonsuz.
Sevgilerimizi iletelim.
Sevgiler. Biz de onlar da beğensin.
Videoyu beğenirsiniz.
Çünkü seyirci ihtiyacımız var. Yani bilim kurulunda da bir şey yaparlarsa. Yalnız e, bir ricam da <laughs> o zaten var da çevrenizdekileri de lütfen haberdar etsin.
Abone de olursun. <laughs>
Yani onlar da beğenirse. Gerçekten ihtiyacımız var. Ee, sonra hangisi satırda kaldık? Şimdi bilim kurulu falan dedi. Ben buradan nereden bilim kuruluna bağlandık orayı hatırlamıyorum.
Şu satırdaydık. Ee, okullar Türkiye genelinde.
Ülkem yok, ülkemizin tam ha ülkemizin tamamında e, akşam yirmi bir sabah beş arası sokağa çıkma sınırlaması olacak diyor.
Evet.
Bu kötü bir haber. Neden? Sınırlama, kısıtlama olacak.
Evet.
E, daha önce nasıldı ben hatırlayamadım şu an.
Yine aynıydı.
Yine aynıydı. E, bunda niye şimdi bahsetti?
Bilmiyorum. Herhalde devam ettireceğini şey.
İki,
İşte ne diyor? Sokağa çıkma sınırlaması olacak.
şimdi iki kere söylediği için acaba bu saatlerde çıkarsak iki kere ceza mı yiyoruz?
Bak o bir mantık ama saçma bir mantık.
Kaçla kaç arası?
<laughs> Ee, akşam yirmi bir sanki gündüz yirmi bir varmış gibi demiş bu da. Neyse. Ee, akşam yirmi bir sabah beş.
Hmm.
Tamam, bu normal klasik bir şeydi zaten.
Burada normal çıkma olacak değil mi?
Ha.
Bunu öylesine eklemiş.
Çıkamıyoruz o saat.
O zaman şöyle ama
Ama şimdi daha önce şöyleydi. yirmi birden beşe kadar çıkamıyorduk.
Tamam, yine aynı.
Ay burada bu sefer beşten yirmi bire kadar çıkabiliyoruz.
ha bak bardağın dolu tarafından. Bak görüyor musun?
Yani.
Evet.
Bence halkımız da böyle yapsın. Ee, bir yol alınır.
Yorumlarınızı merak ediyoruz.
Ee, bardağın dolu tarafından bakanlar <laughs> lütfen bizi beğensin. <laughs> Yani ihtiyacımız var. Ee, yalnız şöyle. E, şimdi çıktı. Hani oldu da çıktı. Onun bir de girmesi, yani girmek zorunda. Hani orayı da atlamasına bak. Bundan hiçbir yerde bahsetmiyorlar. Ben özellikle bu programda bahsedeyim. Bazı çünkü yanlış anlaşılmaya müsait bir konu. Ya çıkmaması gerekiyor. Ama diyelim ki insanlık hali çıktı. Girecek. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum? Çıktık hani nasıl da çıktık falan diye geri dönmesi lazım.
Yani girsin tabii ki.
Dışarıda kalmaması bilmiyorum.
Kalmayacak tabii.
Ya gerek değil ama değil mi?
Hı hı.
Evet.
Çıkan da girsin diye yazılması lazım aslında.
Ee, yani işte onu kastettim de o şey olmadı. Çok an- anlaşılmadı diye düşünüyorum.
Anladım.
Ama bizim halkımız zekidir ya. Onu zaten akıl ederler.
Akıl ederler. Ee, ama yine de bir yazılabilir.
Kendini zeki sananlar like'a bassın.
Neyse. Abi işte yani denk gelen yani kim varsa.
Ya herkese like'a bastırmaya çalışıyoruz.
Şimdi okullar. Türkiye genelinde tüm okul öncesi ilkokul, ya bu çok önemli bir haber değil.
Nasıl değil ya?
İşte okul, ilkokul falan. Ya bize ilkokullar zaten izlemiyorlar. Hani şey olsa hani bu boşa gidiyor. Ben ne kadar ısrarla
Ya eğitim olarak hani
İlkokuldan
söylememe rağmen
önemli sonuçta. Eğitim burada önemli olan.
İlkokuldan izleyenler varsa like atabilir mi?
izlemiyorlar abi. Hiç boşuna şey yapma.
Siz yine de like atın.
Neyse ben yine onlara da şey yapsın. Olur da günün birinde izlerler diyor. Çünkü sonuçta onlar da evde belki vakitleri olur. Ee, bunlar ilkokullarda sekiz ve on ikinci sınıflarda eğitim öğretime açılacak.
Teşekkür ederiz.
Tamam.
Ee,
Tabii bunlar üç hafta öncenin haberleri.
bunlar evet üç hafta.
Yani mesela şu an
Nasıl?
He.
mesela artık İstanbul'da oturuyoruz. İstanbul aşırı riskli bölge oldu. Mesela cumartesi çıkabiliyorduk, artık çıkamıyoruz. Bir saat önce oldu haberler.
E sen benim önüme bunu verdin.
Tamam yani sen bunu araştır dedim, ben de araştırdım.
üç hafta önceki şeyin haberini mi?
Ben değişiklikleri araştır dedim de. Hani bunlar es
Artık cumartesi çıkamıyoruz. Pazar günü de çıkamıyoruz. Hafta sonu kısıtlandı tamamen.
ben bir şarkı okuyayım bari yani ya da bir şiir.
Tamam. Bunun üzerine.
Artık benim de <laughs> reddedecek mecalim kalmadı oku.
Hangisi? Bir istek olsun ya.
Bütün dünya buna inansa.
İşte şey yapacağım ben okuyacağım. E, efektle kendi sesini şey ama benim o sesim gibi olacak, tamam mı?
Tamam.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa.
Kayağının sesi bak o, o, o söylüyordu galiba. Tamam benim sesim gibi şey ama böyle biraz şeyli yap. Programın kalitesinde o çünkü plakta çekiyor. O şey seksinin olsun.
Tamam.
Tamam neyse bu kadar süreye kadar. Gerçi ben hani okurken şöyle hareketler yapıyorum. O biraz garip kaçtı ama.
Şu an bütün like'ları kaybettik. <laughs> Yani bence artık ya oku ya kapa.
Yani o, şu arada alttan müzik çalıyor. Biz kandırıyoruz seyirci şu an. Şey yapma. Hani ben hala şu an şarkı diyor. Kayahan hala söylüyor şu an. Tamam.
Tamam.
Şimdi e, o arada belki şey yapanlar olmuştur.
Merak edenler.
E, ben hani listeyi tamamlama adına bir yükümlülüğümü de tamamlayayım. Hani ara verdik, şarkı yaptık, herkes şey yaptı. Esprileri de yaptık. Şimdi son bir yükümlülüğü de tamamlamış olalım. E, düşük, orta riskli illerde ortaokullar, liseler, yüksek öğretim, düşük ve orta e, riskli yüksek yerlerde de e, sokağa çıkma yasağı sürecek. Böyle bunu ben de anlamadım. Siz de anlamadınız herhalde.
Ben de çok şey.
Herhalde kapatmamız şu an en hayırlısı.
Bir şeyler olmuş. Evet.
Evet. Herkes hemfikir.
Keşke şarkıdan önce kapatsaydık.
Neyse o zaman. Şimdi herkese bol şans. O da Savaş Cebeci'nin. Ben iyice battım. Siz kapatın. Ben şey bakmayacağım artık.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz izlediğiniz için.
Görüşmek üzere.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz bir dahaki bölüme.
Görüşürüz.
Bir getir bakalım.
Ne kadar rezil olursa o kadar rezil olduk. <laughs>
Ama şey biraz konsept onun üzerineydi.
Kaydetmemiş.
Şaka yapıyorsun.
Yemin ediyorum.
Yok, ben inanmıyorum. İyi.